Arkadaşlar merhaba. Evet, dediğim gibi birkaç video arka arkaya alacağım. Ay, bu kart almak istedim arkadaşlar. Aa, çok severim. 50 numarayla merhamet kartı. Şöyle bir göstereyim size kartı. Şimdi hikayesini de okuduğum zaman zaten sizin de hoşunuza gidecek. Evet. Şimdi buradaki Hazreti İsa olarak betimlenir arkadaşlar. Merhamet mesela, ama değil mi, bak adamın elini kesiyor, yani elinde bir kırbaç var. Bir okuyayım hikayesini size isterseniz. 50 numarayla merhamet. Bugün işaretler başladı. Diliyorum hepiniz nasibinize düşeni alır ve içinizde fark etmeniz gerekeni fark edersiniz. Sana İsa'nın yaşamında olan bir olayı anımsatmama izin ver. İsa bir kırbaç almış ve Büyük Kudüs Tapınağı'na girmiş. İsa'nın elinde bir kırbaç mı? Buda'nın yaralanmamış bir el zehirle baş edebilir derken kastettiği budur. Evet, İsa bir kırbaçla baş edebilir. Sorun olmaz, kamçı onu etkilemez. O farkındalığını korur, bilinçlidir. Büyük Kudüs Tapınağı bir soygun meskenine dönüşmüş. Tapınağın içinde tüccarlar varmış ve onlar tüm ülkeyi sömürüyorlarmış. Maalesef ki şu an Kabe'nin düştüğü durum gibi arkadaşlar. Kesinlikle soygun yeri halinde. İsa tek başına tapınağa girmiş ve tüccarların tezgahlarını tepetaklak etmiş. Paralarını etrafa saçmış ve öyle bir kargaşa yaratmış ki tüccarlar tapınağın dışına kaçmak zorunda kalmışlar. Tüccarlar kalabalıkmış, İsa ise tek başına. Ama İsa öyle hiddetlenmiş ki herkes kaçışmış. Şimdi bu olay Hristiyanlar için her zaman bir sorun olmuştur. Bunu nasıl açıklamalı? Peygamber Efendimiz de amcası Ebu Leheb'e kafa tutmadı mı zaten arkadaşlar? Yani İslamiyet'i başlatan konu esasında çok büyük bir devrimdir. Gerçekten çok sosyolojik bir olaydır. Ve akabinde yaşananlar da zaten dünyadaki ilk laik devletlerden biridir. Medine Devleti'ni kurmuştur Peygamberimiz. Orada üç ayrı inanca sahip insanları adalet esaslı bir devlet yönetimiyle yönetmeyi de başarmıştır. Ama tabii o günün tanrıları olan Lat, Menat, Uza, bugün de işte para, güç, ego, kibir, aynı tanrılar. Aynı tanrılar. Kabe'nin son resimlerine baktığım zaman benim içim acıyor. Yani öyle bir mekanın dışındaki gökdelenlerin ortasında bir nokta gibi mi kalması gerekiyordu? Yani Müslümanlığa yakışan bu muydu?
İşte şeytan taşlamalar, bunun karşılığında ücret almalar, bilmem ne yapmalar. Yani her şeyin para sistemine oturtturulduğu bir rant halinde. Bu ne kadar hac olabilir ki? Bu ne kadar ibadet olabilir? Bu ne kadar aydınlanma ya da temizlenme olabilir? Devam edelim hikayemize. Şimdi bu olay Hristiyanlar için her zaman sorun olmuştur. Bunu nasıl açıklamalı? Çünkü onların tüm gayreti İsa'nın bir güvercin, bir barış sembolü olduğunu kanıtlamak. Tıpkı bizim peygamberimizin de kanatları olduğunu kanıtlamaya çalışmaları kadar bence gereksiz ve aptalca. Evet. Elinde bir kırbaçla ne işi vardır? Nasıl tüccarların tezgahlarını tepe taklak edip onları tapınaktan kaçıracak kadar öfkeli, nasıl bu kadar kızgın olabilir? Ve elbette tutuşmuş olmalı. Aksi takdirde yalnızdı. Adamlar onu ele geçirebilirdi. Enerjisi bir fırtınaya dönüşmüş olmalı ki adamlar onunla yüzleşemediler. Rahipler ve tüccarlar bu adam delirmiş diye bağırarak dışarıya kaçmak zorunda kaldılar. Hristiyanlar bu hikayeyi görmezden gelirler. Oysa anladığın takdirde görmezden gelmene gerek kalmaz. İsa öyle masumdur ki, İsa öfkeli değildir. Bu onun merhametidir. İsa şiddete eğilimli değildir, yıkıcı değildir. Bu onun sevgisidir. Elindeki kırbaç sevginin, merhametin ellerindeki kırbaçtır. Farkındalığa sahip bir insan farkındalıkla hareket eder. Bu yüzden tövbe etmez. Onun eylemi bütündür. Ve bütün eylemin güzelliklerinden biri karma yaratmamasıdır. Hiçbir şey yaratmaz. Senin üzerinde hiçbir iz bırakmaz. Bu suya yazı yazmak gibidir. Sen daha bitirmeden o kaybolur. Kuma yazmak bile değildir. Çünkü rüzgar olmadığı takdirde birkaç saat kalabilir. Bu suya yazı yazmaktır. Bütünüyle uyanık olabilirsen hiçbir sorun olmaz. Zehirle baş edebilirsin. Bu o zaman ilaç görevi görür. Bilge insanın elinde zehir bir ilaca dönüşür. Aptalların elinde ilaç bile, nektar bile zehir olmak zorundadır. Burayı tekrar okumak istiyorum arkadaşlar. Bilge insanın ellerinde zehir ilaca dönüşür. Aptalların ellerinde ilaç bile, nektar bile zehir olmak zorundadır. Masumiyetle hareket edersen, bilgilikle değil çocuksu bir masumiyetle, o zaman hiçbir zarar görmezsin. Çünkü hiçbir iz bırakmaz. Sen eylemlerinden bağımsız kalırsın. Bütünüyle yaşarsın ve hiçbir eylem sana yük olmaz dedi. Mottosunu da okuyayım isterseniz arkadaşlar sizin için. <clears throat> İnsanlar bana gelir ve doğru ne, yanlış ne diye sorarlar. Ben farkındalık doğru, farkındalıksız yanlıştır derim. Eylemleri doğru veya yanlış diye nitelendirmem. Şiddetin yanlış olduğunu söylemem. Şiddet bazen doğru olabilir. Sevginin doğru olduğunu söylemem. Sevgi bazen yanlış olabilir. Sevgi yanlış insana duyulabilir. Sevgi yanlış bir amaç uğrunda olabilir. Bir insan ülkesini sever, bu yanlıştır. Çünkü milliyetçilik bir lanettir. Biri dinini sever, öldürebilir, cinayet işleyebilir, diğer dinlerin mabetlerini yakıp yıkabilir. Ne sevgi her zaman doğrudur, ne de öfke her zaman yanlıştır. Öyleyse doğru nedir, yanlış nedir? Benim için farkındalık doğrudur. Farkındalıkla öfkeliysen öfke bile doğrudur. Ve farkındalıksız bir şekilde seviyorsan sevgi bile yanlıştır. O yüzden yaptığın her eylemde, düşündüğün her düşüncede, gördüğün her rüyada farkındalık niteliğinin olmasını sağla. Farkındalık niteliğinin benliğinin derinliklerine sızmasına izin ver. Farkındalık niteliğiyle dolup taş. O zaman yaptığın her şey bir erdemdir. O zaman yaptığın şey iyidir. O zaman yaptığın her şey sana ve içinde yaşadığın dünyaya da bir nimettir demiş arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diliyorum canlar. Hoşça kalın.